Ayla!
Satıyorum.
Alıyorum.
Ayla Hanım, ne yapıyorsunuz burada?
Hiç. Büyükbaş hayvan alıyorum.
Nasıl yani?
Çok çok puan veriyorlardı, ne yapayım? Üstelik yanında bir de kuzu veriyorlar.
Ayla Hanım, hani bana söz vermiştiniz?
Söz. Söz, pazartesi başlayacağım.
Pazartesi değil, bugün başlayın. Gelin Koçbank'a, ilk adımı atın. Size biriktirmenin en kolay yolunu gösterelim. Kişiye özel tasarruf programı Pusula. Koçbank'ta.